Bankayı. Bank, bank.
Ya Sky ya Sky ya.
Oğlum adamlar banlıyor ya Sky'ı.
Pardon. Layer gelirse ne yapacağız?
Aa, ne demek ne yapacağız?
Orada iyisiniz.
Coştururuz Layer'da oğlum.
Ben burayı hiç bilmiyorum.
Öğreneceksin. Beni takip et, götümden ayrılma.
Peki.
Aleykümselam Enes, hoş geldin.
Selahattin. Yok bu sefer gerçekten Enes.
Selahattin'e sihirli lambayı ben sattım.
Alaaddin olmasın?
Yok Selahattin. Çiğdem Ticaret. Hayırlı yolculuklar diler.
Sen nerede doysan sen çakalsın. O zaman ben de Dokkaebi alayım sana.
Koy dokayı bir olur. <clears throat>
Fuse'un şeyi ne kadar güzelmiş. Ne kadar iri yarı kocaman.
Akında Leon alıp peşimize dolaşsın.
Peki.
Sıkılmadı İban adam.
Peki.
Dokkaebi oynamak istersen Dokkaebi'yi bırakayım sana.
Hakan bana diyordun sürekli aynı bokla oynuyorsun diye.
Yani atakta benim fix abi.
We need to locate a bomb.
Şu haritanın güzelliğine bir bak ya.
Üf nasıl güzel nasıl güzel.
Sesin gelmiyor Kont. Konte. Konuş bakayım. Sen iyi de mute almışsın kendine.
Bunun arkasında da onun arkasına nasıl gideceğim bilmiyorum.
Kanka mute'tasın. Kulaklığı falan kapatmışsın hep.
Drone has located a bomb. Insertion in ten seconds.
Mira var.
Five seconds.
Şu time yazsanıza ya mute'da olduğunu.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Biliyordur ya. Evet Murat, arkandayım.
Drone'unuz var mı? Şu camı kırın bakayım.
Çaldır dediğimde çaldıracağım.
Adamlar burada.
Ben bastım.
Çaldır.
Çaldı.
Solumda.
Bir daha çaldırdım.
Çok güzel setup yapmışlar buraya.
Evet.
Ah be.
Must recover the defuser.
Gel bana gel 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 gel.
The defuser is now secured.
Cama biri be- vursaydı şöyle ya. Arkadaş şunu yapacaksınız ya. Bir saattir.
You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
Şu alarmı bir vursanız.
Op four last stop standing.
Bitti oyun. Plant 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 plant.
Adam bana fuse attı ya, süper.
Ya o kadar adamın içine geldim, ben mi öldüm en arkadaki?
Op four eliminated.
<laughs>
En arkadayım ya.
Ufuk.
Vallahi en arkadaydım ya. Ne kadar nasıl ölebilirim oradan?
Konti konuş bakayım. Ses alalım senden.
Kanka konuşamıyor. Bir şey yazdı. Görmedim.
Discord'dan sesim gelmiyor. Size hangi tuştu? Bizde bas konuş yok bizde. Ayarlardan.
Şu an sesim geliyor mu?
Evet şu anda geliyor hacım. Hoş geldin.
Eren Delos. Karşıda Türk var.
Bizimkisi geliyor mu?
Mada... Allah iki tane tek var.
Kapattı gene.
We need to locate a bomb.
Eğer bas konuştaysa basması lazım.
Yok,
Şu anda
<laughs>
bizimki de
gelmiyor.
Bence
kapanıyor. Bizimki de kapanıyor.
karşıda iki tane Türk var.
Vallahi.
Bak Eren var bir de Madara var.
Yapma. Enes.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Gıdışmesin bir yerlerin.
Yapma.
Şu an sesim iyi mi?
Şu an çok iyi.
Evet gayet iyi.
Ha şu an geliyor mu peki? Ha iyi tamam duyuyorsunuz oh, sonunda.
Evet.
İsim ne acıp?
Yine aynı yer.
Ten seconds before insertion.
İsim Kaan. yirmi altı yaşındayım.
Kaan. yirmi altı yaşındasın.
Your drone has found a bomb.
Nerelisin?
Five seconds.
Sivas ama doğma büyüme İstanbul.
Sivas. İstanbul.
Hmm.
You found a bomb. Make your way to its
Nice daysa.
İyi.
location and defuse it.
Bak Murat ne aldım.
Yine
Ne aldın? Finka mı aldın?
Senin için.
Kaan selam, ben de Arda.
Memnun oldum. Bu arada ben de heh, ben tam şey diyecektim şimdi Arda dedim de ben hanginiz şu an ıı, isim gözük Ha yok mu?
şimdi Kaan düşünüyor. Ne? Tam o yok şu an burada.
Arda sadece Discord'da.
Tamam.
Yanımda oturuyor.
Ha, ha tamam.
Yine aynı setup. Doka'yı bir çaldır.
Geliyor. Geldi.
Hemen şu an karşımda adam. İşaretlediğim yerde sağda.
Bir tane daha çaldırıyorum.
Rushlıyorum.
Raşlama raşlama. Yavaş yavaş.
Tamam. Solda. İşaretlediğim yerde solda.
Ah siktir. Ay.
Güzel. Güzel finka bastı.
Arkayı açıyorum.
Ben onları bir başka yerden darlayacağım.
Tamam.
Götüm gözüküyor mu lan oraya?
Yok gözükmüyor.
Arkadan geldi. Arkadan geldi arkadaşlar. Injure. Arkadan gelen injure.
Tamam döndüm. Dön.
Dönün direkt. Murat injure o, rahat ol. Heh.
Açıyorum orayı. Attım.
Difüzör kimde?
Lan niye kalkmıyor?
Bende.
Kaçamam ki.
Ha şey var, okey. Ayağa kalksan daha hızlı giderdi.
Melis istiyor.
Adam şu an sağda değil mi?
Kurun abi.
Drone var mı? Drone var mı?
Ey senin girip kurman lazım. Çabuk oradan geçip
Vuruyorum.
Drop.
açık alana kuruyor.
Op four eliminated all friendly.
Ya bir git ya.
Benim bu hatam ya. Kötü oynadım orada.
Melus'e siktirdik kendimizi.
Ben arkadan girmiştim oysa ki ya.
Alamadık mı la? Ana.
Alamadık.
Enes yüzünden değil mi?
Şu bas konuştan çıkarsam sizin için sorun olur mu?
Hiç problem yok.
Yok.
Bas konuş zaten kullanma kanka.
Yo.
Heh, tamam.
Kimse kullanmıyor.
Tamam.
Sıkıntı yok. Muratçım eş alabilir miyim?
Ters,
Alabilirsin tabii ki. Aşağıya alır bunlar.
Teşekkür ederim.
tersten Score table tersten gidiyor.
Olsun.
Bak lütfen.
Aşağıya alırlarsa daha iyi. Orayı patlatır direkt rushlarsınız içeri.
Need to use your drone to locate a bomb.
Şu an sesim geliyor değil mi güzelce?
Geliyor.
Evet, evet.
Geliyor geliyor.
Tamamdır. Güzel ayarı yaptım şimdi.
Aşağıyı almamışlar.
Aha buradalar.
Üst kattalar.
Vakit <unintelligible> Mute var.
Hmm.
Mute var hemen kapıda.
O zaman çakal mı alsam?
A, iyi, bombaların yerini bulsaydık ben ona göre gidecektim ya.
Ben Montage alsam, info versem.
Ben sana bulacağım Enes'i.
Mute var orada mute.
Yok yok, sen
Bulamadım Enes'im.
Ten seconds before insertion.
oyna kankam, sıkıntı yok.
Tamam. Öyle devam ediyorum.
Hani kilim yok diye şey yapma.
Tamam.
Five seconds to go.
He.
Normalde de iyi oynarım da bu oyun şu an başladım.
Yo, Enes hiç iyi oynamıyor mesela. Muhabbeti iyi, o yüzden duruyor. Öyle düşün.
Aynen.
Bomb must be located and defused.
Yani bizim için oyun önemli değil.
Ah ah.
Güzel.
<laughs>
Taşıdığım günlere yazıklar olsun.
Düşün, ben oyunda bile yokum mesela.
Hı.
Enes'im be.
Ya orada Arda Arda söylesin bari. Orada bak lütfen. Az önce az önce oyun birincisiydim ya.
Hakkını yiyorlar be.
Bir şey diyeceğim, ben bas konuşu aldım ama siz duyuyorsunuz değil mi beni?
Evet.
Duyuyoruz duyuyoruz.
Evet duyuyorum ben.
Çaldırayım mı?
Çaldır.
Çaldırdım.
Tam üstümüzden ses alıyorum ya. Sağda.
Ben varım üstünüzde.
Yo. Üstümüzde. Ha tamam sen varsın.
Bir daha çaldırayım mı? Çaldırdım.
Buradan nereden gireceğiz lan? Orası neresi ki? Dur. Önümden çekil.
Mira camı var.
Bana vurma.
Tamam. Tamam.
Çok güzel.
Hadi be.
Olmadı.
Arkanda üstünde
Full sağda.
Sisleyeyim mi yeri? Girecek misin?
Bak solundaki alarm vurun aynen. Füze, füze bizden değil.
Attım sisi. Sağda adam. Hmm. Açıyorum orayı.
Aç.
Olmadı be.
Eyvah eyvah. Yalnız şey oluyor ha. Hepimiz aynı yerden gittiğimiz zaman problem yaşıyoruz.
Valla ben ayrı gittim. Kimse gelmeyince tabii.
Hmm, mute var. Şöyle yapsam görür müyüm? Tam sağda kafası var. Tam orada bak. İşaretlediğim yerde kafası var. Ama yerde. Bakalım.
Enes içeri gir, full sağa bak.
Diğerleri nerede ya?
Enes içeri gir, full sağa bak.
Dur girme bekle. Sis atayım ben öyle gir. Sisliyorum.
Girin kurun lan sise. Sise gir kur. Kapita.
You located
Kuruyorum.
R C dört geldi kaç.
C dört geldi kaç.
remaining.
Aa,
Enes adam karşındaydı la. Vursana oğlum adamı.
Last op for ten seconds remaining.
Oo Enes için böyle olmaz ama.
Op four eliminated all friendlies.
Ah çok haklısın da. Bilmiyorum işte şu haritadan nefret ediyorum ya.
Enes attı. Bahane.
Ne alakası var oğlum, adam karşında duruyor.
Aynen.
<laughs>
Sevmiyorum. Sevmiyorum.
Bahane. Bahane.
Çekinerek oynuyorum ben şu an.
güzel savunmadayız.
Seni bilmiyor sanki Enes. Bak.
Neyse bir tane el aldık.
Evet.
Ya skor table'a bas konuş ya. Üç tane adam vurmuşsun yine geçemiyorum.
Bandit.
<laughs> Aldım.
Bandit lazım.
Enes eski kayıtları izliyorum. Gayet güzel oynuyorsun. Şu an ben Discord'dayım diye mi şov yapamıyorum?
Olabilir.
Aa,
Yani Enes ne zaman iyi oynamış Allah aşkına.
Heyecan yaptım.
Demir yerli Kate var.
Ah.
Bir mute alıyorum.
Enes
Yok sırtım ağrıdılar, belim ağrıdılar yapıyordun.
Biz bunu halk dilinde götünü yiyeyim ayağı diyoruz.
Secure the area. Keep the bombs
Doğru.
Ya bir Oregon oynasak böyle mi olur ya?
protected.
Lütfen.
Aynen kanka aynen.
Bayağı bir banka.
Bankadan nefret ederiz. Sevmeyiz. Nereleri kap şey elektrikleyeceğim?
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Kanka önünü arkala. Buraya kesin koy.
Buralara koydum. Bir daha buraya mı koyayım?
Kanka bir tane mute'unu alsana.
Şuraya.
Aynen oraya koy. Mute'un bir tanesini şuraya istiyorum.
Ten seconds.
Şuraya mı?
Şu an reinforce yaptığım yere.
Tamam.
Five seconds left.
Op four has located a bomb.
Rotasyon açabilecek biri var mı şuraya?
Bu maçtan sonra on dakika mola alacağız ikimiz de.
Oğlum burayı kapatın ha. Bura ne? Burayı kapatın arkadaşlar.
Bura kapanıyorsa burada kapansın. Bakın info.
Buradalar geliyorlar.
Abi nasıl bir harita ya?
Aa, eyvah.
Aldı buradaki elektriği.
Al elektriklerini.
Açıyor.
Al buradakileri al buraya koy. Çabuk. Açılacak mı acaba?
Ya açılacak gibi sanki ya.
Geri al kankam.
Lan.
Açılmıyormuş ya.
Tamam. Sıkıntı yok. Selma yok edildi zaten. Yok ettim Selma'yı.
Bunları alacak bak şey.
E M P atacak kaldır.
Şimdi geri koy. Diğer tarafa lan. Çabuk çabuk.
Lan gitti lan gitti. Gitti gitti. Ha, Thatcher da attı. Te burada hepsi burada. Bir sürü var burada.
İşaretleyebilir misin onu?
Tabi burada.
Tamam dörtte.
Önüme geçmeyin ha.
Aha açıyor.
Açtı, komple açtı.
Bir tanesi injure. C dört şuraya bir tane.
Aa. on canı falan olması lazım kafadan.
Nereden vuruyor? Çatıdan vuruyor ya. Bir kişi çatıda.
Ah be.
Eyvah eyvah.
Girdi abi içeri.
Op four has placed a defuser near a bomb. Destroy it.
Ya bu var ya Torn.
Evet Torun bayağı çöp.
Ulan burayı nasıl, ben nasıl geçeceğim buradan?
Lan nasıl, nerede bu ipne ya?
Mute sen dışarı pikleyip baksana ya. Çatıya dikkat et abi.
Defuser, destroy it.
Hadi la hadi la.
Çatıya bakın.
Canım az, ben girdim. Hemen sağda, hemen sağda, hemen sağda.
Op four, last stop standing. Your location has been compromised.
Çözün. Çözmeye otur.
One friendly remaining.
Adam koruyor.
Aha.
Oğlum ne yapıyor bu ya? What are you doing? What are you
I C C
All friendly
doing Thorn? What are you doing?
Arkamda değil miydi adam?
mission failure.
Bizden değil.
Ha, ben de diyorum niye korumuyor?
İdiot. Sabahtan beri geri zekalı ya.
Ha, biz dört kişiyiz şu an. Shadow yok.
Aynen.
Ha, öbürü Enes olan galiba şeyde Discord'da ama oyunda değil.
Asterix benim.
Asterix.
As Ensibu olan Asterix o benim.
dört kişiyiz falan deme lan. Bak beni sokacaklar oyuna.
Ben şimdi alacağım onu oyuna ya.
Dört, dört kişi.
Gelsin gelsin. beş kişi olsun bari. Şimdi nasıl bir oyun yapabiliriz?
Hmm.
Şimdi Caveira'da.
Double elektrik.
Alayım o zaman kayıt.
Ben geldim mi nane yiyorsunuz ama Zümrüt girince oyuna iş değişiyor.
Ha, kayıt var, bandit var.
Zümrüt kim diyecek ki?
Ha ne girecek?
Bakır.
Kapkan alalım.
<laughs> Bronz da değil, bakır.
Bakır'a beş bin saatlik adam koyacaklar.
Bomb.
Ben bu elektrikleri koymayayım. Tubaro sen burada oyna abi.
Ne gerek var canım? Bu barağı tutuyor nasıl olsa.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Hayır o yüzden demedim ya.
ten seconds.
Ben elektrikleri nereye atayım? Kayıt attı oraya.
Five seconds and counting.
Tamam sen elektriğini al gel burada bekle.
Bomb located by Op four.
Hiçbir şey atmadım tamam.
İki tane şuraya koy. Diğer ikisini beklesin. Ne o? Lazım olur ha. Atma bakalım.
You're exposed.
Burada yine geliyorlar gümbür gümbür.
Ne diyor abi?
Önümden geçme.
Götten. Götten mi?
Çok güzel yaptın onu.
Kaldır koy.
Bir tane daha varsa at. Anam anam açtı. Jangırt diye açtılar önümde. <laughs>
Geçti adam.
Güzel öldü. İkisi de orada mı?
Evet.
Tamam.
Gösterme hiç, bırak girsin.
Kanka o pikler seni alır.
La bir götümden ayrıl be. <laughs> Sabahtan beri.
Sen demedin mi götümden ayrılma diye?
Leon'un bir canı var arkadaşlar.
He, he sen demedin mi götümden ayrılma diye?
Leon,
O manada mı dedim ben?
Leon bir.
Ben ne bileyim manasını. Ben bildiğimi yapıyorum işte.
Oo.
Murat daha sağda kanka ama gösterme.
İyi bu.
Fena vuruyor.
Fena vuruyor evet. on altı can kaldı.
Leon'un beş canı var. Daha da başka bir şey demiyorum.
O
fifteen seconds.
Ananı si- o ne biçim bir şey?
Seni, seni piklemen lazımdı orada.
Nereden biliyor benim? Girdi solda.
Op four, last stop standing.
Kimin?
Kuruyor galiba ya.
Five seconds left.
Kuruyor.
Op four has deployed a
Olsun.
Solda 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 acı kapkan solda.
defuser. You need to destroy it.
Hemen dip sol dip sol dip sol dip sol.
One friendly remaining.
Sakin ol. Defuser için bekle.
Solunda solunda.
Arkamda.
Located the defuser.
Heh.
Heh.
Destroy it.
Claymore olmasın.
Bitti zaten. Hah.
Yok, Termite'ın Claymore'u yok.
Yok, Claymore olursa.
Ha? Şimdi mi?
Bomb defusing device is disabled.
Sen gel oynasana, ben şu laptopu bir kurayım.
Allah'ım.
Mission successful.
Ne yapacağız?
Güzel.
Laptopu kuracağım.
Bundan sonra çıkacağız zaten.
Nereye çıkacağız?
Şey var. Kutlama.
Ha tamam. Bu elden sonra siz bir tur rank girin arkadaşlar. Ondan sonra geleceğiz biz.
Okey.
Bandit istiyorum. Kayıt istiyorum.
Kaydı aldım o zaman. Şunu takayım susturucu.
Deli gibi sallanıyorum. Uf. Ne güzel kütletiyorum kendime.
Aa, iyi tutacağım.
Bak bir kişi oynuyor karşıda.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ben eşlere gidiyorum. Şuraya kesinlikle elektrik ve reinforce istiyorum.
Sen git.
Kanka Asterix yapma oraya, bir kalsın.
Tamam oraya ben Ben işaretlediğin yere atıyorum şu an.
Okey.
Lan geziyorum.
Bir tane daha hatch vardı.
Nereye elektrik at?
O nerede hatırlayamıyorum.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Kayıt sen elektriklere hece at abi.
Tamam. Bana orayı işaretle.
Ten seconds to insertion.
Atayım. Oraya
Ben elektrikleri nereye atacağım?
Hatch'i işaretler misiniz?
Reinforce, reinforce atmadık hiç ha.
Five seconds and counting. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Gençler içeride bir tane hatch vardı. Onu işaretlemediniz bana.
Bakayım nerede o?
Bilmiyorum ki nerede. Buraya rotasyon lazım.
Biraz önce soldan gittim.
Ha, şurası da.
Oraya kayıt açsana orayı.
Şurası.
Yaptım orayı.
Ha şurası.
Ölürüm bir de ben şimdi burada.
Burayı kapatıyorum.
Aman nasıl geldi? Girdi ya buradan.
Nereden?
İşaretlediğim yerden. Hemen şurası.
Çok tatlı Claymore'a oturdum. Aşırı derece tatlı.
Aha, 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 her şeyi attılar.
Çok tatlı. Bakın aynı aynı ben de öyle öldüm. Aynı yerden Claymore.
Orayı nasıl koyuluyor acaba? Biz de öğrenelim ya.
Delikten.
Tamam biz de koyalım.
Ölme.
One friendly remaining.
Abi.
Ananı sikeyim.
Aa, oynadım.
Aynen kamera at adam aynen. <laughs>
Helal.
Hadi be.
All friendlies were eliminated.
Ah be.
Enes madem oradan Claymore'dan öldün.
Mission failure.
Niye uyarmıyorsun beni?
Bize on beş dakika müsaade.
E, nasıl uyarayım?
Bir on beş dakika müsaade arkadaşlar.
Ora nere bilmiyorum ki.
Hadi bakayım. Sizi bir tur at.